Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu e, bir ilk video, yani şöyle diyeyim, e, ilk YouTube videomuz bu. YouTube'a yeni başlıyoruz. Bu ilk YouTube videomuz. Şimdi e, gelin sizlerle ne yapacağımızı anlatayım. Arkadaşlar e, şöyle ki ben e, araba oyunları oynamayı severim. Silahlı oyunlar oynamayı severim. E, sunduğunuz oyunlarda, istediğiniz oyunlarda yazarsınız, oynarız. Ondan dolayı sorunumuz yok. Ee, ne diyeyim, şimdi güzel bir araba süreceğiz. Arabamızı süreceğiz. Rahat rahat. Hiçbir sorun olmayacak. Şimdi araba sürelim. Bakalım nasıl, hoşunuza gidecek mi? Şimdi konsolumu takıyorum. Bu arada video başlamadan da söyleyeyim. Videodaki her şey, oyun olsun, araba olsun, o olsun, bu olsun, hiçbir şey, yani videodaki her şey, hiçbir şey reklam değildir. Reklam değil. Videodaki hiçbir şey reklam değil. Ee, haberiniz olsun. Şimdi başlıyoruz.
In four hundred meters, turn sharp left. Turn sharp left.
Şu an yanımızdan geçen arabayı
Arrived at your destination.
O araba hızlı gidiyor. Yakalayamaya, yakalayamayabilirim. Ben de hızlı gidiyorum da. Bak üç yüz yetmişi bastım, görüyorum şu an. Kaçta gidiyor acaba? Aha da yakaladım. Oo. Evet, geçtik. Hayır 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 hayır. Çok hayır. Çok pis aldım, dur. Kalk. Oo. Ne yaptı onlar? Şimdi şöyle. Hop. Şimdi burada bir arazi araba aracı kullanalım. Yani varsa onu kullanalım. Ya da böyle spor bir araba kullanalım yine.
Hı, bu arabayı cidden çok seviyorum. Bu arabaya bayılıyorum. Bu araba çok güzel. Telif değildir dediğim gibi. Telif hakkı olmasın. Telif değildir. Telif değildir. Yani şey, reklam değildir. Evet, sürüyoruz. Oo. Sanki burada bir ev varmış gibi. Bayağı da güzel bir yer ha. Şurada bir araba varmış. Gizemli araba, ona bakalım. Hayır. Az daha kaza yapıyordum. Birazcık sürtmüşüz. Sürttük hafif. Evet. Geldik. Ha, ben burayı biliyorum ya. Şu yola çıkalım. Aklımdan bir tane spor araba geçiyor. Onu kullanacağım. Evet. Buradan hemen istediğim arabayı alayım. Çok güzel bir araba olduğunu söyleyeyim şimdiden. Çok da güzel. Hızlı. Bir dakika. Geçtik sanırım onu. Aa, ben onu satmış mıyım? Satmış olan. Yok, buraya, burada duruyor da. Bu araba ama şu an bunu kullanmayacağım. Ben bu arabaları çok severim. Şu üçünü. Hatta dördünü. Şuradaki bu arabayı da çok seviyorum. Evet, devam. Başka hangi arabalar var? Bakalım. Hmm, bak bu da güzel de kullanmayacağım şu an. Ben modifiye ettiğim bir araba vardı ya. Ya da gelin bir araba alalım. Audi ile gidelim. Reklam olmasın, bu arabayla gidelim. Araba gayet güzel. Şimdi hemen evimize gidelim.
Evimiz, evimiz, ev, ev, ev nerede? Bir dakika, ben neredeyim şu an? Buradayım. Nereden geldim? Buradan. O zaman evde burada, aynen. Hemen şöyle. Şurada bir sıfır. Ha, ben çok iyi yapamıyorum bunu. Al sat diyor. Araç gösterimi diyelim. Yok, burada değil, burada değil. Mücadele evi. Mücadele. Yanlışlıkla başka tuşa gidelim. Herhangi bir, aynen böyle hemen gidelim. Bakalım arabalara. Benim istediğim araba. Oo. Ama onu istemiyorum. Oo, bu araba çok güzel. Ama param buna yetmiyor. Maalesef. Böyle bir araba, böyle böyle bir araba. Bu da güzel aslında ama dediğim gibi bu araba nasıl on iki milyon olabiliyor? Oyunda hiçbir fikrim yok dediğim gibi. Oyunda ama doğru. M üç ise on iki milyon olur, doğru. M üç. M üç on iki milyon olur. Doğru. Bir dakika içinde bitiyormuş. Ben bu arabayı eski oyunda istiyorum aslında. Şimdi kullanma şansı geldi elime madem. Alalım. Bu arabayı alalım, deneyelim. Hadi bakalım. Aldık. Allah Allah. Ah, tamam. Düzenle. Sat. Düzenle. Ha. Evet, tekliflerim. Evet. Aracı topla. Eski oyunda istiyordum ama alamıyordum. Şimdi alama, aldım. Alabilme şansı geçti elime. Deneyelim. Otobana çıkalım, öyle deneyelim. Garaj, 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 garaj. Açtım.
Evet. Arabaya bir bakalım bence. Bakalım iç dışı nasıl. Arabanın burası bagaj, çünkü bu araba elektrikli. Da kapatalım mı? Kapattım. Farlarını açtım. Oo, kapısı çok güzel açılıyor. Arkasına bakalım. Arkası açılmıyor çünkü elektrikli araba, evet. Şunu böyle açtım. Yani bakalım içine. Oo, güzelmiş içi de ya. Ortada koltuk var sanırsam. Hayır, kona. Hayır ama ben... Araba çok güzel. Ciddi diyorum, araba çok güzel. Şimdi. Bu arada bu arabanın aynası yok. Kameraları var kenarlarda. Bak. Şu kapının yanlarındaki onlar kamera. Evet. Bakalım maksimum kaç görecek. Oo, oo, oo. Bu arada ben böyle yerlere geliyorum ama amacım kesinlikle kötü kullanmak değil. Ya da kötülemek değil. Bu arada videonun kapı başlığına da Instagram hesabımı koyacağım. Orayı da takip ederseniz sevinirim. Orada da editler var bayağı. Yani bayağı dedim, kaç tane var. Güzel editler. Bu arada araba gerçekten çok iyi.
Hayır. Gazlayalım, ondan sonra son. Evet. üç yüz elli gördük. Burada M H P olarak gösteriyor. O yüzden iki yüz yirmi. yüz seksen. yüz doksan. Evet, yol bitti. Görüşmek üzere. Bye bye.